Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. Bayram şekerlerimizi hazırladık. 25 Mart Pazartesi günü satışlarda olacak. Bütün BİM'ler bazı bölgelerde şimdiden çıkartıldığını belirtmek isterim. Bazı bölgelerde de ayın 25'ine pazartesiye çıkaracaklarını söyleyelim. Marmara kolonyası arkadaşlar. 300 milimlik, fiyatı 39 lira 50 kuruş. Parfüm kokulu ambar kolonyası, kiraz çiçeği kolonyası mevcut içinde. Yine Marmara markasından limon kolonyası arkadaşlar. 400 milimlik 39 lira 50 kuruş. Karayel markasından normal satışımızda olan limon kolonyası 32 lira 400 milimlik. 1 litrelik yine Karayel kolonyası arkadaşlar. Tanesi 65 lira. Ülker Ece çikolatası fındıklı arkadaşlar. 350 gramlık. 350 gramlık arkadaşlar 109 lira. Patiswiss'in Bliss markası arkadaşlar. Dolgulu sütlü bitter çikolata 250 gramlık, tanesi 69 lira 50 kuruş. Choco Dance'ın karamel çikolatası arkadaşlar. 125 gramlıktır. 42 lira 50 kuruş. Koska'dan lokum arkadaşlar. Gül aromalı lokumlar 500 gramlık yarım kilosu 49 lira. Yine Patiswiss'in gofret topları arkadaşlar. Şöyle çilekli ve karam arkadaşlar. Hindistan cevizlisi 150 gramlık 74 lira 50 kuruş. Ülker'in çikolatalı şekeri arkadaşlar. Sütlü çikolatalı 350 gramlık. O da 109 lira arkadaşlar. Hazine markasından karışık şeker. Normal satışımızda olan arkadaşlar. 230 gramlıktır. Fiyatı 59 lira 50 kuruş. Ülker'den Concerto markası 500 gramlık yarım kilosu 99 lira arkadaşlar. Tini Kend'in sert bonbon şekerleri. Şöyle meyve aromalı, sütlü ve kahveli olanı mevcut. Yarım kilosu 44 lira 50 kuruş.
Çikolata şekeri arkadaşlar %30 çikolatalı. O da 250 gramlık normal satışımızda mevcut olan şeker çikolata arkadaşlar 42 lira 50 kuruş tanesi. Torku'nun miniki yine satışımızda olan nugabalı tanesi 41 lira arkadaşlar. İçinde 16 tane mevcut. Tini Kend'in normal yine satışımızda olan yarım kilosu 47 lira 50 kuruş arkadaşlar. Nestle'nin damak baklava Antep fıstıklı 89 lira 50 kuruş arkadaşlar. 126 gramlık. Şölen'den Diamond bütün fındık 250 gramlık 97 lira 50 kuruş arkadaşlar. Ülker'in lokumcuk şekeri arkadaşlar. Yumuşak lokum tarzında şekeri 350 gramlıktır. Poşeti 55 lira arkadaşlar. Eti'nin çikolatalı bayramlık şekerleri arkadaşlar. 99 lira tanesi 300 gramlık. Heyo markasından bütün Hindistan cevizli şeker arkadaşlar. 200 gramlıktır. 54 lira 50 kuruş. Novbar'ın çikolatalı şekeri arkadaşlar. Fiyatı 99 lira 500 gramlıktır. Buono'dan naneli şeker arkadaşlar. Fiyatı 37 lira 50 kuruş. Kahve Dünyası'ndan gofrik. Fiyatı 105 lira arkadaşlar tanesi. Dolce'den bütün fındıklı sütlü çikolatalı şekerler arkadaşlar. Şöyle mavi, kırmızı, beyaz, sarı renk her türlüsünde mevcut. 374 gramlıktır. 87 lira 50 kuruş tanesi arkadaşlar. Kent Elegan markasından bayram şekeri 62 lira 50 kuruş, 375 gramlıktır arkadaşlar. Yine Kent'in krem milk şekeri, o da 375 gramlıktır. 62 lira 50 kuruş arkadaşlar. Karam'dan, Eti Karam'dan bir telli şeker arkadaşlar. 300 gramlık 99 lira. Jel Parti'den yumuşak şeker 500 gramlıktır. 59 lira 50 kuruş arkadaşlar. Haribo'dan yine yumuşak şeker 400 gramlık 67 lira 50 kuruş. Kent Misbon'dan sütlü şeker arkadaşlar. 375 gramlıktır. 62 lira 50 kuruş.
Madlen çikolata Vonne markasından arkadaşlar 79 lira 50 kuruş. Eti Brownie Insta arkadaşlar 30 adet içinde mevcut. Tekli satılamıyor. Şöyle paket halinde satılıyor. Paketi 99 lira 50 kuruş arkadaşlar. Ülker'in Çokomel şekerleri marshmallow arkadaşlar. 420 gramlıktır. 77 lira 50 kuruş arkadaşlar. Yine Wolf Special bayram çikolatası arkadaşlar. 286 gramlık 79 lira 50 kuruştur tanesi. Tayyaş Fruit'in sert, yumuşak ve dolgulu şekerleri arkadaşlar. 37 lira 50 kuruş. Toplam 3 çeşidi mevcuttur. Yine Tayyaş markası dolgulu sert şekerler 350 gramlık tanesi 35 lira arkadaşlar. Pazartesi günü satışlarda olacak. Dediğim gibi bazı yerlerde şimdiden satışa sunulmuştur. Öyle de bir detay verelim. Karamelden ODS çikolata kaplı karamel arkadaşlar 250 gramlık 45 lira tanesi. Patisvis'in yine çikolata kaplı meyveli şeker çeşitleri 150 gramlıktır. 85 lira arkadaşlar. Çilek dolgulu ve karamlı. Koko'dan Hindistan cevizi mini bar 200 gramlıktır. Tanesi 37 lira 50 kuruş arkadaşlar. Pazartesi günü Mart 25'te satışları sunulacaktır. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp ve paylaşırsanız bizleri mutlu edersiniz. Herkese şimdiden teşekkürler.